Merhabalar tekrardan herkese. Bir önceki videoda da bahsetmiştim. Bu Windows puanlamaları, Windows değer, derecelendirmeleri nasıl olacak diye. Bir bakalım hani herhangi bir değişiklik olacak mı vesaire gibisine bir bakalım demiştik. Şimdi e, özellikler diyorum. Windows'un burada ayarları değiştir. Aygıt yöneticisi, gelişmiş sistem ayarlarına bir bakayım. Burada bir şey var mı? Bir aralar vardı. Windows acaba ona güncellendikten sonra o özellik kayıp mı oldu bilmiyorum. Donanım Windows onda o tarz bir şey var mı? Galiba yok. Yani dere, güvenlik ve bakıma tıklayayım. Burada da öyle bir şey yok. O tarz bir şey yok. Neyse. Onu iptal ediyorum. Bilgisayarı kapatıyorum. Bilgisayarın açılmasını falan zaten bakmaya gerek bile yok. Yani bir, bir buçuk iki dakika sürüyor. Yani muhtemelen sürüyor. Şu an hmm, aç kapadan bilgisayarı kapata tıkladım. Bütün fonksiyonlar söndükten sonra işlemimize başlayacağız nasip olursa. Kapansın. Şu kablomuzun bir fonksiyonu yok şu an için. Ayak bağı olmasın bize. Ee, şuradan ışığını da açayım gene videonun. Çalıştığımızı bilelim. Şu an hala bilgisayar çalışır vaziyette. Biraz daha geniş açıdan alayım bunu. Herkesin görebilmesi için. Ses çıkmıyor şu an için, tamam. Bunu çıkartalım, koyalım bir köşeye. Bununla işimiz olacak. Onun içindeki parçayı alacağız. Şuradan ee, şeyimizi aldık. Şu parçayı da çıkartalım. Mouse'un küçük zımbırtısı. Herhangi bir aksaklık yaşamayalım. Hop bak. Bismillahirrahmanirrahim. Kilidimizi açıyoruz. Bataryamızı çıkarttık. Burada güvenlik barkodu vardı bir tane. Şurada gördüğünüz gibi M iki buçuk çarpı altı diye bir şey demiş ama şuradaki Lenovo yazısını istemeyerek de olsa kaldırmak mecburiyetindeyim. Daha hiç içi açılmadı bu cihazın da. İnşallah bir nanelikler yemem yani. Bir zarar vermemiş olurum inşallah. Hmm, bu da açıyormuş ya. Hay be, şununla uğraşacaktım. Bu da açar gerçi de. Hiç o kadar da güçlü bir şey değil zaten. Sadece tutmaya yarıyor anladığım kadarıyla.
Hey be Lenovo. altı seneden beri az kahrımı çekmedim. Gerçi üç sene dört sene çok faal bir şekilde kullandım. Evlendikten sonra çok bilgisayar anca fotoğraflar aktarmak için kullandık da. Şimdi şöyle, e, oluyor. Şöyle ileriye doğru ittiriyoruz. İleriye doğru ittirdik. Şuradaki vidaları ayırdıktan sonra iki tane yukarıya doğru kapağını kaldırıyoruz ve çok basit. Şu içindeki pislikler falan görülüyor ama ben de ilk defa görüyorum. iki bin on üç on iki yirmi dokuz yazıyor. Muhtemelen on ikinci ayın yirmi dokuzunda iki bin on üçte üretilmiş bu cihaz. Yani yedi sene önce üretilmiş. Şuraları falan silsem mi ya? Sileyim. Şimdi hoş oldu. Leş gibi. En azından az buçuk da olsa bir pisliğini almış olur. Burada elektronik bir devre yok nihayetinde. Ve buraları da metalden soğuğu iletsin diye anladığım kadarıyla, hani sıcaklığı pardon sıcaklığı dağıtsın diye metal ince bir aksam kullanmış Lenovo. Ya bu sıcaklığa yine de ne olursa olsun çok çözüm bulamıyorlar ya. Ben bilmiyorum niye böyle oluyor ama elektronik ürünlerde çalışırken devreler demek ki bir şeyler olurken bir şeyler oluyor. Kapağın çok böyle aşırı bir tozlanması yoktu. Hafif bir tozunu aldık işte. Tamam. Şimdi asıl konumuza geri dönelim. Buralarda elektronik fanım ne durumda? Fanımda hafif böyle bir miktar tozlanma var ama çok böyle aşırı denecek kadar bir tozlanma yok fanımda. Yok, o kadar öyle bir tozlanma olmamış. Vallahi mühendislik açısından bunun tozunu mozunu bilmem nesini alması açısından güzel üretmişler ya bu cihazı. Helal olsun vallahi adamlara. Takdir ettim şu an. Onların gerçi benim takdirime ihtiyacı yok ama ben yine de takdir edeyim. Hafiften tozlu kısımları, neyse çok temas etmiyorum. Elektronik devreler vesaire var buralarda. Bunlara çok hakim değilim. Şu an için nasıl görünüyor bir ekrandan bakayım. Hmm, şöyle yakınlaşayım, olmadı. Şöyle yakınlaşayım. Biraz daha netlik kazansın olay. Buradan sonra şimdi şu görmüş olduğumuz kısım hard disk kısmı. Ee, bu hard disk kısmına sökeceğiz.
Birinci vidamızı aldık. Çok professionalca olmasa da, yüksek mıknatıs özelliği olmasa da, bu arada siz de bu işleri yapabilirsiniz. Neden diyeceksiniz. Biraz ilginiz alakanız varsa yapabilirsiniz. Hiç uğraş, yani başkasına falan gitmeye gerek yok. Ben hayatımda ilk defa yapıyorum bu işi. Buradan hmm, heh, öncelikle buradan geri e, kaldırıyor muyduk? Dur bakayım. Geri ittireceğiz. Çünkü geri ittireceğiz çünkü buradaki soketlerinden ayrılması gerekiyor. Ve kaldırıyorum. Ve bizim Western, vay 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 vay, Lenovo'ya bak sen. Western Digital bir terabaytlık cihazı ama bu felaket sıcak ya. Oo, bu belki yani bu. Dur bakayım. İşlemci işlemci hak getire ya bu. Nasıl bir şey bu ya bu? Ulan bilgisayarı ısındıran asıl buymuş ha. Biraz kaba konuştum ama. Şurada herhalde ısıyı geçirmeyen plastik mi olabilir ya da toz geçirmemesi için midir bilmiyorum ama buralarda çeşitli plastikler, aksamlar kullanılmış. Ee, ve e, burada iki, ha, iki gigabayt, dört gigabayt. Vay be, ben buradaki o zaman RAM'i de çıkartıp değiştirebilirim mesela. Ramaxel e, iki gigabayt e, RAM var. Ramaxel dört gigabayt RAM var. Artı altı gigabayt RAM demek ki bizim burada. Of, pardon. Şöyle yakın çekimden nasıl gösterebilirim? Böyle Western Digital bir terabaytlık cihaz kullanmışlar içerisinde bunun. iki bin, iki bin on üçte üretilen bilgisayarın içerisinde Blue'dan var. Biz yeşilinden aldık ama neyse. Şimdi buradan e, bu cihaz şeyi, hard diski sökmemiz gerekiyor. Bunu sökeceğiz çünkü yerine yenisini yerleştireceğiz. Hepsini vidalarını ayrı ayrı koymam lazım. Birinci vidayı çıkartalım. Oo, çok kısaymış video. Vida. Ha, ağzım, dilim, her, her yerim birbirine sürtüştü. Vida. Çok kısa ve küçükmüş. İkinci ee, vidamızı da aldım. İkinci vida. Üçüncü vidayı da alacağım şimdi inşallah. Üçüncü vidayı da alıyorum. Aldım. Yerine koydum. Dördüncü vidayı da alıyorum.
Dördüncü vidamızı da koyacağım. Bu standı elime almam gerekiyor. Ha gayret, ha gayret, ha gayret. Bismillah, bismillah. Tamam. Kutumuzdan ayırdık şu şekilde. Sol tarafta. Heh. Onu da yanlış yapmayalım da sonra sıkıntı çekmeyelim kendi kendimize. Şuradan hard diski ayıralım. Bunun içine koymuştuk hard diski, biliyorsunuz. İzlediğiniz diğer videoları çünkü. Eminim. Şuraya demiştim, şuradaki bağlantıların tamamı lehim olduğu için aman dikkat edin. Şu aldığınız aparat kırılıp çöp olmasın. Şunu ben yakınlaştırayım. Emanet emanet iş yapmayayım da. Şurada yakın bir iş yapayım. Kısım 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 böyle gıdım gıdım çıkartın deyim yerindeyse. Çünkü bu parçanın tutturduğu, tutulan, tutulan kısımları çok sıkıntılı. Şimdi hı. Bu alev gibi bu ya. Oo, bu bilgisayarı ısıtan en önemli parçadan biri de buymuş gerçekten. Az önce bütün veriyi buna aktarmış olduk ve aktarırken bu felaket bir derece ısınmış yani. Şimdi şunun konumlandırmalarına bakarsam bu buradan bu şekilde gelecek yani. Bunu çıkartacağım. Yerine aynı şekilde böyle koyacağım ve sabitlemem gerekiyor. Her yerinden. Yine böyle kendisine ait orijinal delikleri de mevcut. Burada riskli bir iş yapıyorum. Riskli bir iş yapıyorum, farkındayım. Böyle takıyorum, uğraşıyorum ama inşallah çalışır ya. Yaptığımız klon bir işe yaramıştır inşallah. Çok sıkmıyorum. Zaten bir yere oynayacak hali yok. Bu diğeri gibi de değil. Daha hafif bir ürün. Eğer hard disk değişimimizi bu şekilde yapıp yol alabilirsek ne mutlu. Bilgisayarımız hızlanırsa ve ısısı bu kadar fazla olmazsa, elektrik tüketimi, affedersiniz adaptörü vesaire her şeysi çok aşırı derecede ısınıyor işte böyle olunca. Solid state drive. Ha gayret. Dişini yuvasını oturtamadık. Bu da çok küçük. Hadi be. Hmm.
Neyse bunu başka yere takacağım ya, sinir etti beni. Çaprazlama gidelim. Hı. Buraya olacak gibi. İnat etmeye gerek yok yani. Şuydu pardon. Yanlış vidalar alıp sökmeyelim, takmayalım. Bunu da buraya şektirdik mi? Şurada son bir tane parçası kaldı. Yuvasını buldu. Çok sıkmıyorum dediğim gibi. Ve bunu aldığım gibi aynı şekilde önce geriden geriden başlatıyorum. Geriden koyuyorum şöyle. Zaten yeri görünüyor. Ve buraya tık diye oturacak bu. Buradan ittiriyorum. Şu an yerine oturtturdum. Vidalarımızın zaten hepsi iki buçuk, e, şeyden. Ben montajımı yapayım da Allah'ım sonradan bir de sökersem. Aslında hazır taktım. Şimdi bile denesem denenebilir ama iş olsun işte yani. Bakalım tekrar bilgisayar ters çevir falan. Vidalamak daha mantıklı. Bu işlemler zaten yapılırken iki yıl garanti süresini geçmiş olmasına dikkat etmek lazım. Yoksa iki yıl geçmeyen bir bilgisayara yapılırsa bu işlemler garanti kapsamı dışına çıkar. O konuya da dikkat etmeniz gerekir. Gene aynı şekilde yerine, yuvasına. Oo, burada bak bir tane vidası bunun yerinden çıkmış. Vidalarını da güncelleyelim. altı senelik bilgisayar nihayetinde. Varsa bilgis şeyleri, yerleri biraz sıkıştırabilirsiniz. Şuradaki videosu, şey vidası yerinden çıkmış mesela, bakın. Ya da üretim kaynaklı bir hassa, hata da olabilir. Belki yerinden çıkmamıştır ama şurada bir vida oynamış. Bu kalksa bir yerden bir parçalara temas etse sıkıntı. Ya aşağıdaki ayağı kırıldı. Hmm. Yo. Tutuyor da. Alttaki ayağında bir sıkıntı yok.
O gayet de güzel vallahi, acayip tuttu. Niye onu şey, o buradakiler de incelmiş, şey olmuş. Isıdan muhtemelen. Zamanla ısıdan dolayı bunlar da gevşemiş. Bunları da bir elden geçirin hazır elinizdeymişken bence. Burada başka vida var mı? Burada başka, şurada şu vida var. Tamam. Burada başka, bunlar oynamamıştır muhtemelen de. Tamamdır. Bu ne? Her şeyi de böyle sıkmayın da ben gibi. Kasayı temas edecek şeyleri sıkabilirsiniz. Kasa çünkü. Tamamdır. Başka bir vida. Aklımız hep videoda olduğu için vidaya da video diyoruz. Başka bir vida kalmadı. Gözüme çarpan. Şimdi bunu gene aynı şekilde yerli yerine yerleştireceğiz. Şöyle bütün tırnakları, bütün her yere yerine oturduktan sonra tık. Tutamıyoruz çünkü oturmamış yerleri var. Tamam, her yeri şeyle orantılı. Aa, bunları nasıl buradan bağlayacağız şimdi var. Bunun ucu çok şey değil. Bunun ucuna koysam. Hmm. Bunda bu iş daha basit oldu. Western Digital şey S S D hard disk kutusu nelere yaradı bakın. Kutusunun işte bir şey ucunu soksak yeter. Sabitleştirmeyi diğer video, vidayı kullanırım da, tornavidayı. Buradan bir tık sıkabilirim. Çok da sıkmayayım. Sonuçta yedi yıllık ürün. Çıtlar mıtlar kırılır bir tarafı. Sert plastik her tarafı. Bismillahirrahmanirrahim. Şu pisliği şöyle uzaklaştırayım. Gözümüzün önünden. Gözümüzün önünden başka gözümüzün görmediği bir bölgeye uzaklaştırmış oldum gerçi. Neyse. Şu şey parçasını da alayım şuradan da. Bismillahirrahmanirrahim. Patlıyormuş. <laughs> Ay gidim ay. Ay gidim ay. Bakalım yılların cihazı S S D'ye uyum sağlayacak mı? Açılacak mı? Dın dırı dırı dırı.
Ortalıkta karman çorman oldu. Biraz düzenlemiştim ama. Haydi bismillah. Bastık. Bakalım ne yapacak cihaz. Direkt görecek mi yoksa BIOS'tan e, bir şeyler isteyecek mi? BIOS isteyecek mi? BIOS'tan hani ayarlama, hard diski bir şeyler yap işte beni oraya oradan oraya tanı taşıttır falan diye bir şey diyecek mi? Diyorum ama sanırım demeyecek. Çünkü çatır çatır açılıyor gibi görünüyor bilgisayar. Ki öyle oldu. Yani şu an bilgisayar açıldı yani. Bakalım içindeki kısımlar nasıl. Windows'umuz hala orijinal mi? <laughs> Yani gördünüz, her şeyi takmadım. Mouse'u takmadım, o yüzden oynamıyor. Ve içini açtığım zaman gördüğünüz gibi vidalar da vardı. O vidaları da tamir etmiş oldum. Yine aynı hataları, aynı şeyleri vesaire veriyor cihaz. Ama çok hızlı bir şekilde açıldı. Ee, ve, ve, ve. Evet. Page Files. Bu, muhtemelen bu bazı sistem dosyalarını falan şey yaptı. O yüzden de böyle yüz otuz gigabayt oldu. Hani hiperfil falan bunları silmek gerekir mi? Ne yapmak gerekir bilmiyorum ama bunların üzerine bir yoğunlaşırım ben kendim. Ee, şunlar mesela E, Allah Allah, bunu niye on beş gigabayt görüyor onu anlamadım. O zaman şunu biçimlendirebilirim. Bu yüz elli bir gigabayt boş diyor. yüz yetmiş gigabaytı dolu olarak gösteriyor. Bunu ben biçimlendirebilirim. Ee, N T F S yüz yetmiş gigabayt hızlı biçimlendir. Yavaş biçimlendir bakalım. İptal diyeyim, bir daha bir bakayım içinde bir şey var mı? Ee, on beş, on sekiz gigabayt kullanılan alan. Allah Allah. Geri dönüşüm kutusunda bir şey yok. Burada bir şey yok. O zaman bunu biçimlendireceğim yani, yapacak bir şey yok. Tamam. Bu sürücü kullanımda başka bir program veya disk bu sürücüyü yine de biçimlendirmek istiyor musunuz demiş. Sürücü kullanımda. Tamam, kullanımda ama ne açıdan kullanımda onu anlamadım ki. Yöneticiye girelim. Bunların gerçi bu işlerle alakası yok da şimdi e, bir program daha var. O programı kuracağım. O programı kurduktan sonra tekrar bir hız denemesi yapacağız. Sonra videolar bitmiş olacak. Oo, siz burada bu kısımları göremediniz. Şu an çok hızlı bilgisayar ya. Gayet iyi yani. Bu şekilde. Hmm. Hız açısından da ne kadar hız verisi veriyor onların da videosunu yükleyeceğim. Devam videosu olarak kısa bir video olur muhtemelen.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenip abone olabilirsiniz. Ayrıca e, şu konuya da bir bakalım, eğilelim bu işi kapatmadan önce. Şimdi biz neler yaptık? Western Digital e, yeşil aldık. Kopyalama, klonlama işlemi yaptık. Klonladıktan sonra e, şey yaptık. Klonladıktan sonra bilgisayara taktık. Bilgisayara taktıktan sonra da şimdi bu cihazı bizim e, buraya takabilmiş olmamız lazım ama bunu da nasıl yapabiliriz? Bu burada kısa kalacak. Arka tarafta, ha gerçi o ön taraftan da o sıkıştıracak. Bir saniye, şunu da takalım da işlemimiz bitsin. Hem de göstermiş olalım nasıl oluyor, nasıl gidiyor. Bunu da buradan takarken dediğim gibi dikkatli olun. Buradaki şeyler sıkıntı yaşamamalı. Sıkıntı görmemeli. Tık diye cuk diye yerine oturdu zaten bu bununla. Lehimleri sıkıntı görmemeli. Bunu da aldık. Ne yaptık? Çıkan eski hard diski yeni yerine, özgürlüğüne yine kavuşturmuş olduk. Buradan. Yalnız bu böyle çok sağlam bir şey değil. Yani buranın içine de tutturamıyorsunuz ve ağır bir ürün. Yani bunu muhtemelen çok böyle sağa sola sallamamanız gerekir. Şöyle şuradan girdiğini düşünsek dibe kadar yanaşıyor mu? Gerçi tam dibine kadar oturuyor neredeyse. Dibinde bir plastik ürün vesaire herhangi bir şey yok. Hani bunu yumuşatacak, bunu tutacak ama çok oynamaz ama yine de çok sağlıklı bir şey gibi gelmedi bana yani hani ne yalan söyleyeyim. Şu an bunun da şurada kendi küçük ee, vidaları vardı. Onları da vidalayalım. İki tane vida yetiyor. Üçüncüye gerek yok. Kaybolur diye muhtemelen üç tane koydular herhalde. Kaybettim bile. Aşağı düştü. Bakarak vakit kaybedeyim mi? Kaybetmeyeyim. Baya zor sıkıştı buraya ama diş mi kaptı ne yaptı anlamadım. Bir kere kullanıldıktan sonra da zaten bu tekrar kullanılmaz. Yani bu ömürlük olmuş olur. Hani bu iş için veyahut da iki sene sonra diyelim hard disk bozuldu. Sonra yenisini takmak için sürekli sök taklarda bu yemez. Bu bozulur. Onu söyleyeyim. Küçük bir mıknatıslığı var ama alamıyor vidayı. Mıknatısını az yapmışlar.
Bir şeyleri sıkıştırdı, takır tukur sesler geldi ama bir üretim hatası yoktur herhalde. Bir kablo mablo sıkıştırmamışımdır. Çıtır çutur sesler geldi ama bakın. Bu mesela içinde böyle bence oynamamalı. Görüyor musunuz? Bundan öyle bir ses geliyor mu? Hiçbir ses yok Western Digital'den. Bu kutu yani arası muhtemelen ya biraz daha böyle eğip içine sıkıştıracaksınız hani oynamaması için ezip. Sonuçta metal bir ürün. Neyse bakalım bakalım bilgisayarımızda hard disk olarak görebilecek miyiz veyahut da şu anki sistemleri nasıl görebileceğiz bilmiyorum. Veya görebilecek miyiz? Formatlamamız mı gerekecek? Yoksa bu şekilde eğer bilgisayarım çöker ederse tekrardan aynı şekilde buradan devam edebilir miyiz? Bir bakalım neler göreceğiz. Sistem ayrıldı diyor. iki yüz. Hepsini gördü şu an için. G, H vesaire hepsini gördü. Şu an için bu da görünüyor. İçindeki her şey belli yani şu an için. Belli olmayan bir şey yok. Driver yani şu an bunu da taksam ee, sistem açılacak. S S D ile de şey yapsam açılacak. O yüzden sistem ayrılı denilen bölge, daha doğrusu bu değil de şey, e, yerel disk H olan bölge. Burayı silmediğiniz müddetçe diğerlerinin hepsini alıp biçimlendirebilirsiniz. Veya şu da şu sistem ayrılı yerel disk H, bu ikisi kalması lazım bunun içinde. Onun haricindeki diğer bütün alanı depolama alanı olarak kullanabilir, kullanılabilir, kullanabilirsiniz. Bir aksilik durumunda oldu ya, bir şey oldu. S S D disk bozuldu. Bir sıkıntı meydana geldi. Tekrardan bunu içinden çıkartıp S S D'nin olduğu yere takıp e, son atıyorum on gün, on beş gün içerisindekileri belki yedeklemediyseniz en fazla on on beş gün içerisindeki yedeklemedikleriniz kaybolur. Ama komple bütün bilgileriniz kaybolmamış olur. İki taraftan da yedeklemiş olursunuz. Benim hem üçüncü seçeneğim de olmuş oldu. Öyle söyleyeyim. İzlediğiniz için, başınızı ağrıttığım için artık özür mü dileyim. Siz teşekkür mü edersiniz? Orası ayrı konu. <laughs> Saygılar herkese. Devam videosu olarak dediğim gibi hız testine bakacağım. Başka bir işlemim kalmıyor zaten.